Adana'da iki banka şubesinin ATM'sine yaklaşık 7 ay önce farklı tarihlerde 100'er dolar olmak üzere toplam 45.800 dolar değerinde sahte banknot yatırıldığı tespit edilince konuyla ilgili suç duyurusunda bulunuldu. Adana Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube ekipleri sahte banknotların yatırıldığı tarihleri tespit edip ATM'lerin güvenlik kameralarını inceledi. Yapılan incelemede 15 şüpheliyi belirleyen ekipler bu kişilerin yakalanmamak ve yüzlerini gizlemek için ATM'lere şapka, gözlük ve cerrahi maske kullanarak gittiğini tespit etti. Ekipler şüphelilerin sahte banknotları başka kişilerin banka hesabına yatırıp sonrasında Türk lirasına çevirerek farklı kişilerin hesabına aktardığını belirledi. Teknik ve fiziki takip başlatan ekipler şüphelilerden 3'ünün Mayıs ayında Antalya'da durdurulan otomobillerinde toplam 60.700 dolar değerinde sahte banknotla yakalandığını saptadı. Araştırmasını sürdüren polis, Adana merkezli Hatay ve Mersin'de belirlenen çok sayıda adrese operasyon düzenledi. Eş zamanlı yapılan baskınlarda 15 şüpheli gözaltına alındı. Şüphelilerin adreslerinde yapılan aramalarda tamamı sahte 183 adet 100 dolarlık banknot, 256 adet 1 dolarlık banknot, 36 adet 5 liralık banknotla bir ruhsatsız tabanca ve 36 mermi ele geçirildi. Adana Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi'ne götürülen şüpheliler, ATM'lere yatırdıkları paraları borçlularından aldıklarını ve kumarda kazandıklarını ileri sürerek sahte olduğunu bilmediklerini iddia etti. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden 4'ü tutuklandı, 8'i adli kontrol şartı, 3'ü savcılık talimatıyla serbest bırakıldı.